Merhabalar, CHP'nin Genel Başkanı Özgür Özel bugün Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etti ve Mansur Yavaş'a tebrik ziyaretlerini gerçekleştirdikten sonra basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı görüşmenin daha fazla detaylarını kamuoyuyla paylaşan Özgür Özel, Osman Kavala'ya değindi ve Avrupa'da yaşadığı diyaloğu ilk kez şöyle anlattı.
Bir sorum olacak müsaadenizle.
Tabii.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmenizde Gezi tutukluları, Osman Kavala gibi konuların da gündeme geldiği konuşuluyor. Siz bunun Osman Kavala'yla ve Gezi tutukluları ile ilgili özellikle yeniden yargılama, tahliye gibi konularda atılacak olumlu bir adım bekliyor musunuz? Bu konuda umutlu musunuz? Ben de bunu sormak istiyorum.
Bu konuda en yoğun beklenti iş adamlarından tutun, Türkiye'nin ekonomisi iyiye gitsin isteyen herkesin beklentisidir. Çünkü Gezi davası, bu konudaki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı ve Anayasa Mahkemesi kararı ayrı ayrı uygulanmadığı için Türkiye'de hukukun üstünlüğü olmadığını, hukuki öngörülebilirlik olmadığını, insanların önünü göremediğini, böyle bir ülkeye yatırım yapılamayacağını, kredi verilemeyeceğini, verilen kredinin riskinin yüksek olduğunu ve doğrudan ekonomiye dahi olumsuz etkisi olan bir durum olduğunu bir kere bu yönüyle anımsatalım. Ayrıca insanlar Gezi'yi bütün bu ülke gözleri önünde yaşadılar. Ben Sayın Erdoğan'a özellikle Tayfun Kahraman'ın Bülent Arınç'la ve kendisiyle yaptığı konuşmayı satır satır hatırlattım ve belgeleri kendisine bıraktım. Sayın Erdoğan'a şunu sordum. Dedim ki Bülent Arınç'la görüştüğünde siz yurt dışındaydınız. Cumhurbaşkanı dönmesin, bakanlar istifa etsin, yönetimi bize bırakın dedilerse hiçbirini içeriden çıkarmayın. Bu darbe girişimidir. Ama ne demişlerdi? Ağaçları kesmeyin, buraya kışla yapmayın, Atatürk Kültür Merkezi'ni yıkmayın, bir de gaz fişeğini silah gibi kullanmayın. Bu talepler son derece masum talepler. Sonra Tayfun Kahraman yine birlikte olduğu oda başkanlarının başkanlığını da yaparak platformun Erdoğan'ı ziyaret etti gelince. Çıkıştaki açıklamasını okudum. Başbakanımız diye başlayan ve olumlu atmosferde geçti. Ağaçlar kesilmeyecek, yargı kararı beklenecek, referandum yapılacak, halk istemezse Topçu Kışlası inşa edilmeyecek. Artık Gezi Parkı'ndaki Gezi sakinlerinin takdirine sunuyorum bu olumlu yaklaşımı demiş birisi içeride yatamaz, yatmamalı. AİHM kararına rağmen inatlaşılmamalı. Anayasa Mahkemesi kararına rağmen bir milletvekili hapiste tutulmamalı. Sayın Kavala'nın AİHM kararı, ben geçtiğimiz günlerde Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde tam günlük temaslar yaptım. Konseyde konuştum. Bütün grupları ziyaret ettim. Çok sayıda devlet başkanıyla görüştüm. Ve bu devlet başkanlarıyla görüşürken de hep karşımdaydı. Türk heyetini ziyaret ettim. 18 kişiler, bir odaları var. Tuğrul Türkeş Başkan ve hangi partiden olursa olsun hepsinin derdi şu. Burada ağzımızı açsak karşımıza Kavala çıkıyor diyorlar. Ve bir mahkemeye, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi aynı şehirde Strasbourg'da bu mahkemenin kararına uyulmayınca bize burada adım attırmıyorlar diyorlar. Saati soruyorsun, saati niye soruyorsun? Sen önce Kavala'yı çıkar diyorlar. Türk delegasyonu her partiden oluşuyor. 18 kişiler. Daha geçen gün o delegasyon Kosova kararında 18'de 18 oy verdi. Meclisimizin en seçkin, orada bizi temsil edebilecek, eğitimde, liyakatte, donanımda, yabancı dildeki 18 milletvekili var ve onların Kavala burada hapis, onlar da bizim oradaki odamızda hapisler. Elbette çıkıyorlar, temas yapıyorlar ama karşılarında duvar var. Siz bizim mahkemenin kararlarına uymuyorsunuz diyorlar. O yüzden sonsuz fayda var. Ne çare bulunacaksa. Efendim Türkiye'de yargı talimat alıyor almıyor tartışmasına ben girmeyeyim. Girmeyeyim. Yargı da talimat almasın. Yargı talimatı kendi vicdanından alsın. Yeniden yargılama mı? Yargılamanın yenilenmesi mi? En doğrusunu hukukçular bilir ama bir yol bulunsun, Türkiye bu cendereden kurtulsun.
Şimdi Özgür Özel'in söylediklerinin tamamına katılıyorum. Aslında bu eleştirilerim sadece Özgür Özel'e değil. Yani mesela bugün iktidar, tamam ben muhalefetin dediğini kabul ediyorum. Osman Kavala'yı, Tayfun Kahraman'ı serbest bırakıyorum dedi. Yarın öbür gün Avrupa Konseyi'nin önünde, AİHM'in önünde Selahattin Demirtaş'ın davası var. Orada da büyük bir kriz yaşanacak. Sadece Selahattin demirtaş değil, onlarca hatta belki yüzlerce Kürt siyasetçinin davası var AİHM'in önünde duran ve gerçekten bizim yargının uyması gereken kararlar bunlar. Gelinen noktada hadi bunları da bir kenara bıraktım. Bugün Osman Kavala'yı, işte Tayfun Kahraman'ı tek bir talimatla serbest bırakan iktidar yarın öbür gün bu yumuşama siyasetinden vazgeçtikten sonra farklı isimleri tutuklamayacak mı? İşte burada iktidarın hem muhalefete hem de topluma bir aslında samimiyet göstergesi, samimiyet yolu, samimiyet cetveli, samimiyet sınavı vermeli diye düşünüyorum. Benim fikirlerim, benim şu anki aslında öngörülerim ya da yorumlanması gereken meselelerin bu olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz diyerek burada noktalıyorum. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.